Maybe I think it's gonna be cheaper than that. It's gonna be about 10 or 9.
Kendimi bildim bileli aslında çizim yapıyorum. İlkokul zamanlarımda daha çok karikatür ve portre çiziyorken lise yıllarımda mimari yapılara olan ilgimden dolayı mimarlık seçmeye karar verdim. Aslında mimari çizim de mimarlığa başladığımda başladı. Bu şekilde hani tarihi yapıları da zaten gezip gezmeyi sevdiğim için gezerken de aynı zamanda küçük bir defterime işte notlar ve eskizler karalardım. Mimarlık eğitimim de ilerledikçe çizim detayları ve bakışım da arttı. Daha sonra mimari çizime döndü. Gittiğim yerlerde de hani insanların ilgisini ve merakını üzerimde hissedince hani bütün herkese ulaşması adına çizimlerimin 2016 yılında mimari çizim sayfasını açtım. Bu şekilde insanların güzel yorumları çizim yapma gayretimi arttırdı diyebilirim. 2021 yılında İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden mezun oldum. Şu an Yıldız Teknik Üniversitesi'nde rölöve restorasyon anabilim dalı üzerine yüksek lisans yapmaktayım. Evet, zaten az önce de bahsettiğim gibi yani bir yapıyı çizmeye başladığımda biraz meraklı gözleri ve ilgili bakışları üzerimde hissediyorum. Zaten mimari çizim sayfasını açmamdaki de etkenlerden birisi hani ya sanat dediğimiz şey farklı coğrafyalardan, farklı kültürlerden insanları bir araya getiren bir eleman. Aslında benim hani bu ilgi hoşuma gidiyor. Yani belli bir noktada buluşmuş oluyoruz. Sayfamı bu şekilde tanıtarak aslında onları da çizime teşvik edebileceğimi düşünüyorum. Onlardan gelen güzel yorumlar da beni çizme gayretimi arttırıyor. Yani çok fazla var. Yani 20 defter bitirmişimdir diyebilirim. Öyle bir sayamam ama Türkiye'nin çoğu yerini gezdim, çizme imkanım oldu. Öyle aklımda kalan bir yapı olmadı ama yurt dışından var. 2017 yılında ben İspanya'ya gittiğimde o zaman daha hani bu bilincim yoktu ve vaktim de olmamıştı. Elhamra Sarayı'nı çizmeyi tekrar çok istiyorum, oraya gitmeyi. Daha mimar gözüyle detayları işlemeyi çok isterim. Ayasofya hem mimari özellikleri hem de tarihsel önemi açısından çok önemli bir yapı. Yapıya baktığımızda Bizans döneminden, Osmanlı döneminden izler görüyoruz. 1500 yaşında bir yapı. Çizerken mesela kubbesini, gövdesini, o yarım kubbelerini çizerken kendimi Bizans döneminde hissederken o payandaları, Mimar Sinan'ın eklediği payandaları, işte önündeki türbeleri çizerken de kendimi aslında Osmanlı döneminde gibi hissediyorum. Ayasofya gibi karmaşık bir yapıyı çizerken yapıyı önce bir seyredip anlamam gerekiyor. Hani oranlarını kafama oturtmam gerekiyor. Daha sonra taslak aşamasında aslında kalemimi bir cetvel gibi kullanıyorum. Yerim sabit olmak üzere mesela yapı üzerinde tutuyorum ve kalemimle oranladıktan sonra deftere aktarıyorum. Temel unsurları aslında oranlı ve perspektifli bir şekilde kağıdıma aktardıktan sonra siyah kalemle bunun detaylarını veriyorum. İşte pencere detayları olsun, o payandaları olsun. Daha sonra da renklendirme aşamasına geçiyorum. Bu aşamada da malzeme detayı, dokuları vermek önemli oluyor. Genellikle sulu boya ve marker kullanmayı tercih ediyorum. Yani yapıyı çizerken o taş dokusunu, o kirliliği, o hani yapı üzerindeki çatlağı bile vermeye özen gösteriyorum diyebilirim. Öncelikle teknik çizimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Oranlara uyumu, onu kağıda aktarmakta bize yardımcı oluyor. Yani o mimari bilgiyi bilmek, pencerelerin oranları, çatısı, taş dokusunu bilmek. Başlangıçta bu mimari tekniği yerleştirmek önemli. Daha sonrasında dokularla, renklerle, işte kompozisyonlarla duygu katarak aslında o ikisini harmanlıyorum. Yani kendi tarzım da bu şekilde gelişti. Aslında çizim yaparken önce hani mesleğim gereği mimari özelliklerini detaylı bir şekilde düşünüyorum. Ama belli bir vakit geçirdikten sonra o çizimle işte oranlarını, işte kubbesini çiziyorsun, işte perspektifini, oran orantısını aktardıktan sonra aslında yapıyla bağ kurmaya başlıyorsun. O yapıyı anlamaya başladığında işte bu aşamada Duygularınla işte kendi tarzını harmanlıyorsun. Bu yüzden böyle yapıyla aramda bağ kurduğum için gözümde daha da güzelleşiyor. Daha da güzel kağıda aktarabildiğimi düşünüyorum. Şimdi antik kentleri çizerken aslında yapının çoğu bölümü hasar almış oluyor, yıkılmış oluyor. Çok fazla detay ve doku özelliklerini bunu aklında canlandırmak aslında biraz zor oluyor. Bunun için de öncesinde bir araştırma süreci aslında olması gerekiyor. Modern yapıları çizmek daha kolay çünkü işleve ve yenilikçi orada artık sizin serbest düşüncenize kalmış oluyor. Tabii antik yapılarda daha fazla araştırma gerekiyor. O süslemeleri doğru işlemeniz önemli. Hani çünkü mevcutta olan bir yapıyı işliyorsunuz ve bilgi kirliliğine yol açmamanız gerekiyor. O yüzden sağlam bir araştırma gerektiği için antik yapıları çizmek daha zor ama daha keyifli bence. Şu an hali hazırda iki tane atölye eğitimi veriyorum. Biri Taksim Camii Vakfı'yla yaptığım bir eğitim hafta sonları. Bir de hafta içi Kuzguncuk'taki bir atölyeyle çalışıyorum. Aslında adından da anlaşıldığı gibi mimari çizim atölyesi, odak noktamız mimari yapılar oluyor. Oran orantı, yani oran orantı, perspektif, doku, renkler, bu tarz konulara değiniyoruz. Mimari elemanları inceliyoruz. Basit yapılardan başlayıp daha yapıları zorlaştırıyoruz. Aslında uygulamalı bir ders. Her ders farklı bir yapıyı götürüp çizim yapmalarını sağlıyorum. Genelde mesela öğrencilerde biraz şey oluyor, daha önce çizim geçmişimiz olmuyor. Onlara endişelenmemesi adına hani en temelden başlıyoruz. Daha sonrasında hani arka planda seviyelere göre kendi özgün şeyleriyle ilerleme sağlayabiliyorlar. Aynı zamanda ben onlara ufak bir kitapçık da veriyorum, böyle her ders o yapıyı çizmiş hali ve aşamalarını. O kitapçık da onlara yardımcı oluyor. Gözlem becerisi bence en önemli. Çünkü o yapıyı çizerken yani temel unsurlarını, oran orantısını koruyabilmek adına gözlemlemesi gerekiyor o yapıyı. Ve doğru gözlem de aslında güzel ve doğru işlerin çıkmasını sağlıyor. Oranla işte o derinliği vermesi, yapının malzemesini vermesi. Yani sağlam bir gözlem yapmak diyebilirim. Ayasofya gibi önemli yapılar hem tarihi hem kültürel hem de o kent belleği açısından çok önemli yapılar ve korunması gerekiyor. Aslında sembol yapılar, yani fethin sembolü diyoruz mesela. Korunması gerektiğini düşünüyorum. Bu bilincin de mimari çizimle arttırabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bir belge niteliği taşıyor. Yani bunlar hem dijital hem fiziksel bir arşiv oluşturuyor ileriki 100 yıl sonra da bu kaybolmayacak bir şey yani hani çizim. Hani eski gravürlere bakıyoruz. Fossati'nin Ayasofya gravürlerine bakıyoruz. O zaman yerlerde halılar var. Nasıl işte hangi eklentiler var, hangileri yok şeklinde. Bunlar da yine bir 100 yıl sonra inşallah bir belge niteliği taşır.
Bu belgeler arşiv niteliği oluyor ve ileriki restorasyon çalışmalarında işte çatlaklar, o taş dokusu, çevresinde ne var, kentin o anki dokusu, peyzajı hakkında bize bilgiler veriyor. Ve aslında restorasyon ve restitüsyon aşamalarında ileriki yıl, yani 100 yıl sonra da kullanılabilecekleri bir arşiv, bir hem dijital arşiv hem fiziksel arşiv sağladığını düşünüyorum. Hepsini dijital platformlarda da saklıyorum. Aynı zamanda mesleğim gereği kimisini gerçekten teknik şekilde hani AutoCAD programlarında da yaptığım oluyor. Arşivlemek, belgelemek önemli restorasyon ve mimari açıdan. Umarım mimari çizim yapan insanlar artar ve bu şekilde kültürel miraslarımızı koruyabiliriz.
You lost your holder.